Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım sen bu videoyla karşılaştığın andan itibaren bir hafta içinde kartlar hangi enerjileri bize gösterecek? Bütün güzel enerjimle kartları karıştırıyorum. Senden de odaklanmanı istiyorum. Bakalım neler çıkacak sevgili Başak Burcu. Para Prensi, İmparator, araba kartı. Güzel. Aa. Şimdi burada çok güzel başlamış olan bir ilişki sürecinin bir yerden sonra e, bir tartışmayla, ama nasıl bir tartışma? Havadan sudan. İşin giderek büyüdüğünü, konunun çıkmaza girdiğini görüyorum. Yani bu tartışma o kadar gereksiz bir yerden patlamış ki sonra iş büyümüş ve şu an belki de konuşmuyorsunuz bile bu kişiyle. Ee, ikiniz de birbirinizi özlüyorsunuz fakat ikiniz de hani ben adım atmayayım o atsın diye bekliyor olabilirsiniz. Hatta sırf bir inat uğruna sanki ayrılmışsınız ya da küsmüşsünüz gibi bir durum var. Ee, ama bir iletişim var. Yani bu iş burada kalmayacak, böyle kalmayacak. Bir iletişimin kurulacağını gösteriyor kartlar. Bir konuşma var ve bu konuşmanın sonunda e, bir anlaşma, bir uzlaşma görünüyor. Çünkü çok güzel başlamış, enerjiler harika, e, akıyor da süreç, her şey çok yolunda ve bir yerde gelmiş, tıkanmış, kalmış böyle. Ve bir konuşmanız var, bir görüşmeniz var çok yakın bir tarihte. Devam edelim bakalım. Kupa ası, para yedilisi asılan kartı. Hmm. Şimdi bir konuda e, çok acele etmiş olabilirsin. Biraz hızlı davranmış olabilirsin. Aslında karşı tarafın biraz daha zamana ihtiyacı varmış ama e, sen sanki böyle heyecanla e, ona bir şeyleri söylemişsin, içinden geçenleri. Aslında sen de bunu e, çok saf ve temiz bir enerjiyle yapmışsın. Hani bir an önce söyleyeyim, çözülsün ya da hani ben de bunu istiyorum, hemen o da bilsin. Böyle bir çocuksu bir heyecanla bunu yapmışsın. Ama karşı taraf ee, burada böyle bir kendini geri çekmiş, bir durmuş. Hani çok erken olarak bulmuş bunu. Ee, biraz daha zamanımız vardı, neden şimdi? Demiş ve biraz gerilmiş görünüyor. Aman bıktık bunların gerilmesinden ya. Değil mi güzellerim? Vallahi yani iyi bir şey söylüyorsun. Heyecanla söylemişsin, böyle mutlu olup söylemişsin. Hani şöyle şöyle de olsak iyi olur, işte böyle de olsun falan bir şey anlatmışsın. Kendisi gerilmiş. Ha bir de kötü bir şey söylesen tamam gerilsin ama güzel bir şey söylemişsin. Yani bunların bu gerilmeleri, bu böyle tuhaflıkları gerçekten hani diyecek bir şey bulamıyorum.
Ve kendisi hani ben bunu nasıl üstesinden gelebilirim? Gerçekten yapabilir miyim? Ya insan içinden gelen bir şeyi söyler. Sen de ona söylemişsin. Bu kadar büyütülecek bir şey yok. E, güzel bir şey de demişsin ve kendisi şu an çok gerilmiş durumda görünüyor. E, gelecekle ilgili bir şey söylemiş olabilirsin. Çünkü e, kendi bu gelecekten çok emin değil. E, kendini böyle çok güvende hissetmiyor. E, ya- yanlış bir şey de söylemek istemiyor. Kötü bir söz de vermek istemiyor. Tutamayacağı bir şey de yapmak istemiyor. E, kalmış böyle. Halbuki onun da kalbinden geçen zaten senin söylediklerinin dışında bir şey değil. E, dolayısıyla güzel bir cevap da verebilir. Bakalım ne olacak? Devam ediyorum. Değnek ası, kılıç beşlisi. Şimdi bu yanlış anlaşılma düzeliyor gözüküyor aranızdaki. Biraz sert bir konuşma da olsa düzelecek görünüyor ve yeniden e, bir konuşma yapılacak. E, taşlar yerine oturacak. E, o kızgınlık, saçma sapan kızgınlık da düzelecek olarak görüyorum. E, önümüzdeki bir hafta içinde sen bu kişiyle tekrar konuşabilirsin. Hatta senin iyi niyetle söylediğin, hani başka bir derdinin olmadığı, onun yanlış anlaşıldığı da anladığı da ortaya çıkacak sevgili arkadaşım. Peki devam edelim bakalım. Kılıç üçlüsü, dünya kartı, kupa beşlisi ve ölüm kartı. Burada senin vazgeçtiğin bir yol var. Ama bu yoldan vazgeçmişsin de kalbin vazgeçmemiş. Ve e, ruhun hala orada. Belki yılmışsın mücadele etmekten, geri çekilmişsin. Tamam bitti olmuyor demişsin ama e, ruhun, kalbin hala orada ve o yolda seni çekiyor kendine zaten. Hani bir şeyler olması için. Para dörtlüsü, para şövalyesi, şeytan kartı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir sır vereyim mi? Bu senin potansiyelinle ilgili bir şey. Gerçekleşmesi olması gerekiyor. Ve sen hani önüne çıkan engeller, zorluklar olmayacak diye düşünsen de hayat seni bir şekilde hep oraya çekecek. Ve sonunda olacak. Bundan kaçamazsın. Aslında güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Çok istediğim bir şey. Ama yorulmuşsun artık. Diyorsun ki ben artık yoruldum. Fakat son aşamaya gelmişsin. Çok az, çok azıcık minicik bir şey kalmış. Onu da yaptığında düzelecek ve olacak, istediğini elde edeceksin. Ve kart diyor ki vazgeçme, devam et. Bu senin kaderin.
Ve sonu müthiş. İstediğin gibi. Bu tarotun cennet kartı, son kartı, majörün son kartı, dünya kartı. Buraya ulaşacağını söylüyor. Zaten bu karta herkes ulaşamaz. Çünkü zorluklar var. Çoğu insan o zorluklardan dolayı geri adım atıyor. Ve sen de o insanlardan biri olma, yoluna devam et diyor kartın mesajı. Yarı yolda bırakma diyor. Bak ölüm kartı, çok kez bırakmak durumunda kalmışsın, vazgeçmişsin ama hayır, sen bunu istiyorsun, seviyorsun ve vazgeçme. Vedalaşmak zorunda değilsin isteklerinle. Kalbin, ruhun böyle söylemiyor. Onu takip et diyor. Devam edelim bakalım. Mahkeme kartı, değnek kraliçesi, adalet kartı. Sonu müthiş. Bak, bir hikayenin sonu çok güzel bitecek. Çok güzel tamamlanacak. Tam istediğin gibi olacak her şey. Çok az bir zamanın var. Çok az, her şeye çok az bir zaman kalmış. Bir fırsat eline geçecek. Doğru zamanda o fırsatı değerlendir ve adımlarını at diyor. Bu bir anlaşma olabilir, işle ilgili bir şey olabilir, aşkla ilgili bir konuşma olabilir. Ee, ve her şey açık açık ortaya çıkacak. Bu açık ve net gördüğün şeyler hakkında e, hani çekimser kalma, doğru zamanda hamleni yap diyor. Çünkü göreceksin, hani sonuçları göreceksin. Bunu yaparsam şu olacak, bunu anlayacaksın ve onu hissettiğin anda devam et yoluna. Bu belki bir konuşma, bir anlaşma, bir tokalaşma olabilir ya da bir aşkın başlangıcı, yeniden başlangıcı olabilir. Sen bunu hissedeceğini söylüyor ve bu senin yolun. Müthiş çıktı. Ben çok güzel bir enerji aldım. Bunu değerlendir. Çok kısa bir fırsatın olacak. Çok kısa süreli. Belki hemen kabul etmen gerekiyor ya da hemen e, gitmen, görüşmen gerekiyor. Hemen cevap vermen gerekiyor. Böyle bir şey söz konusu olabilir. Şimdi soru cevap yapacağız. Ve sanki seninle karşılıklı oturduğumuzu ve konuştuğumuzu düşünmeni istiyorum. Ben böyle kartları sana uzatıyorum ve diyorum ki e, aklından sorunu geçir ve kartlarını çek. Sanki sen çekiyormuşsun gibi şimdi düşünerek kartları çekeceğim. Ve senden de isteğim kanalımıza abone olman. Çünkü benim enerjim bu şekilde yükseliyor. Sizler kanala abone oldukça ben daha mutlu oluyorum ve daha çok açılım yapıyorum. Beni daha çok görmek istiyorsanız açık ve net tarot yorumlarını, e, pembe tablolardan arınmış ne görüyorsam onu söylediğim tarot yorumlarını daha çok görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Benim de enerjim yükselsin. Evet, abone olduk. Şimdi kartları sana uzattım ve çekmeni bekliyorum. Ve şimdi benim elim senin elin olsun ve şöyle odaklanıyorum. Kimlerin bilmeye ihtiyacı varsa, kimlerin en çok mesaj almaya ihtiyacı varsa onlara gitsin diyorum bu çektiğim kartlar ve bakalım neler çıkmış.
Evet, çok güzel. Şimdi zorlu bir yol var. Bu zorlu yolda kendini hissediyor olabilirsin. Engellerle ve zorluklarla dolu ama bu yolun içerisinde ödüller de var, kazançlar da var ve bir birikim noktasına gelmişsin. Yani evet, bu yolda ilerliyorsun. Hiçbir şey o kadar kolay değil ama ilerlemen bile sana bir tecrübe oluyor, bir birikim oluyor. Ve bunun sonucunda kupa dokuzlusu, bak para dokuzlusu, kupa dokuzlusu. Ben sana bir sır vereyim. Hem aşkta hem parada kazanan olacaksın. Bütün bu çektiğin zorlu yolculukların, bütün bu yaşadığın tecrübelerin bir anlamı var ve ben senin vazgeçmediğin sürece sonunun mükemmel olacağını, hayal ettiğin gibi olacağını ve kazanan olacağını hissettim, böyle gördüm. Şimdi eğer ki sen kendin için detaylı, uzun, net tarot yorumları almak istersen aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.